Ulan arkadaş. Ulan böcük böcük sokar la. İsmail. Böcük falan sokar böcük. Lan buz gibi su akıyor var ya. He? Su adamı çeliyor la. Ulan sen buradan nasıl geçtin İsmail? He?
Sen yürüyeceksin.
Ulan bırakamadım ki suyu götürüyor.
La öbür tarafa bırakacağım.
Giderken götürürük. Anam adamı çeliyor la. Lan böcük neyse var sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Nasıl şifanın?
Çamur şifalıyım.
Şifası ne?
He?
Şifası şey mi?
Egzamaya iyi geliyor.
Allah Allah. Bataklık ne değil lan? Anam güzel la.
Çamur.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Şimdi su, suya mı gireceğiz şimdi de? Ulan. Kulağımıza ne kaçmaz değil mi?
Vay.
He? <laughs> Böcek neyi sokmaz değil mi? <laughs>
Şey değil de kimse tanımasın bari.
İsmail!
Kimse tanımasın bari.
Göz, gözünü bari su etmesin baba. Şifalı mı bu şimdi?
Şifalıymış.
Vallahi. Ben de mi yatsam ki?
Ama
<laughs> Allah Allah.
olursa kaçar mı?
<laughs> Ah suva.
Vallahi.
<laughs> Oy. Suva suva bacanak iyiydi. Oh.
Yat yere ya, yat ya.
Oy. <laughs>
Yat lan yat.
Bu şimdi romatizmaya falan iyi gelir değil mi bu?
<laughs> Tabi romatizmaya, egzamaya, kireçle.
Vallahi. <laughs>
<laughs>
De şeyde vücuttaki bütün elektriği alır biliyor musun?
Süper, çok iyi olur ya.
Ama şey diyeceğim, su, suya girip girip çıkacağım bu şeyde. Değil mi?
Bilmem ama çok güzel oldu.
Vallahi.
Çamur süper ya. Çamur var ya, yağlı gibi bir şey abi, çok güzel.
Vallahi. Demek ki kömüşler var ya biliyor. He?
İşi biliyor.
Tabii canım. Yatıyorlar, ağlanıyorlar. Ah!
<laughs> Dön dön ha.
Böyle mi?
Ha.
Timsah gibi.
<laughs> Şöyle dönüyor.
<laughs>
Timsahın nasıl dönüyor öğrendik şimdi. <laughs>
Şimdi bir de bir de suya girek de şey kurumasın biliyor musun?
Kurusun biraz.
Böyle mi dönüyorduk?
<laughs>
Böyle mi?
Yüzümü de çal, yüzüme de çal. Her yerim.
Komando gibi.
He. Oh. Yatak ya biraz.
Saç saçlara diye gelir mi?
<laughs> Acayip saç çıkarıyormuş.
He? Vallahi.
Ben saçlarıma süreyim.
<laughs>
Fırtın gibi saç çıktı. <laughs> İsmet'i çağırın. İsmet nerede? İsmet. Bir kilo saç, bir kilo çamur.
Ulan, ulan, ulan İsmail korkmaya başladım senden la.
Bir kilo çamur. Bin tane saç oluyor.
<laughs> Demiyor. Halilgil'in yanına böyle gidek mi bir? He?
<laughs> Çavuş gelince.
Vallahi hadi gidelim.
Yüzümü de şey iyice.
Orada suya girerek böyle gidek.
Burnumu bak şuraları iyice şey.
<laughs> Şöyle mi?
Yüzünü ha. Gözünü kapat iyice, iyice bir şey yap, ondan sonra açarsın.
O zaman iyice maske yapak ki.
He he, maske, tam maske. Şöyle bir gidelim amına koyayım, ne var ne yok.
He?
Gezince insanın karşısına neler çıkıyor lan he?
Tabi tabi.
Ha bu tarafa geçtik, çamur bulduk.
Ha İsmail orada ördek var la.
He?
Orada bataklık olabilir, oraya gitme.
Hakikaten şurada kuşlar var. Kuşların tarafına doğru gidiyor.
Gel gel oraya bataklık, oraya gitme.
Ula bura kuş cenneti. Ula İsmail sen de şey geçtin ha, comuşu geçtin ha. Gördüğün çamura yatayım ha. Hiç demiyorum akrep mi var, böcek mi var? Dana burnu mu var? Oo. Şimdi biz beş sene nezle grip hiçbir şey olmak he? Kesin mi? Kulağına şey, kulağına çamur kaçıyor. Gel gel o yana gitme. Şş, Halil'in yanına böyle gidelim tamam mı? <laughs> Şş, koşarak da gidelim tamam mı? Onlar da... Ulan burada bir sürü sinek var la.
Gözüme kaçtı lan çamur.
Kaçmaz oğlum, sen kafayı sokuyorsun. Tamam suya sokuyorsun da kafayı çamura niye sokuyorsun?
Gözüme kaçtı.
Gel böylece gidek biliyor musun?
Böyle gidelim. Hem güneş yakmaz vücudu.
Ha.
Bir de sıva kendini.
He?
Vücudunu sıvasana iyi.
Ben mi? İyi değil mi benimki?
Hem
Benimki iyi değil mi şimdi? Sinekler kaçın öte. Ulan, ulan komuşu geçtik komuş komuş. Ah. Nasıl iyi olmuş mu?
süper olmuş. <laughs> Kendini çek, kendine çek.
He?
Kendini çek.
Evet arkadaşlar doğal doğal maske bu.
Çek kendini mi çekiyor? Bakayım.
Artık beş sene romatizma, grip, hiçbir şey olmuyor biz.
Nasıl çekiyorsun kendini?
Aman millet. Maskeyi bu şeyi yapmak için biliyor dünyanın parasını veriyor değil mi?
He.
Ah işte burası tam İsmail'in yeriydi var ya.
Ankara'da çamur banyosu.
Gidek mi? Şu suyu sudan tutacak yer yok ya.
He?
Şunu koltuğun altına alabilir miyim?
He şu benim şu kırıldıydı lan elim.
He. Ben de şey alayım.
Telefonum var.
Yok yok. Şurada bir şey var. Böylece gidek tamam mı?
Öyle değil. Sen hem onu hem de telefonu mu getirdin?
Ya korkar. He?
İyi düşmemişsin ya.
Yok lan niye düşüyor? Ben bunun gibi şeylerden mi geçtim? Ben koca ırmaktan su motoru borularını geçiriyordum la.
Hayır hayır dengeni kaybettin işte telefonum gider.
He.
Ayaklarım var.
Vay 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 vay.
Sen ayaklarına
Hmm. Şu aşağıdan geçeceğim. Hayır. <laughs> Hayır. Sen nereye gidiyorsun? Şu taraftan. Ana bu ne? Zombi gibi olmuş bu ne böyle la? <laughs>
çıkarız la buradan.
He? Haydi. Suda çamur oldu.
Hı?
Ya şurada şey var ya onu alayım ben. Terlikler aşağıda.
Öyle.
Burada balık olur mu diyorsun sen şimdi?
Olabilir.
Hani hiç gözükmüyor ki. Şeye dikkat et. Şişe kırığı çok. Şurada bir tane şaşal var. Onu da doldursak mı ki? He? Ha, vallahi.
Şunu mu diyorsun?
Şunu he.
Evet evet.
Bir de kapak uydurduk buna.
Sen onu mu diyorsun şunu mu?
He? Bunu bunu. Fark etmez ki o da aynı.
Ne?
O da aynı, bu da aynı.
Baksana.
He.
Şunun kapağını çıkartayım ona da bak.
He he he.
Bu iptal ya.
Tamam. Aslında bu çamurun içinde bir, bir saat uyuyacaktık var ya, bir saat iki saat.
He İsmail? Ya at gitsin, o iş, iş görmez. Öyle mi?
He?
Çamurun içinde şifa diyorsan biz bir, bir saat uyumamız lazımdı biliyor musun? Burayı da don düşüyor.
Şu kendime bir terlik daha buluyorum ya şuradan. Bak hele.
Sen terliksiz mi geldin buraya?
Var terlik de.
Ha ayakkabıyla geldin ha ya.
Ayakkabıyla geldim de. Terlik var. Şurada hep ters oldu.
Şundan mı doldurayım ben? Şundan mı doldurayım?
He ya. Nasıl oldu? Su çıkarıyor.
He.
Olsun oğlum. Ters oldu. Terlik yeni oldu.
He?
Ya bir çantadan bilezik çıktı.
Bilezik mi?
He öyle mi? Çantadan.
Gel hadi gidelim. İsmail şunu da sen al gelirken.
Geliyorum bekle ya ben.
Hadi hadi gidelim gidelim. Can, şey, canlı yayın yapıyorum hadi. Şimdi sinyal kesilirse hadi. Böylece gidelim Halil, Halilgil'in yanına.
Sen kapakları ne yaptın?
Kafa orada ya.
Nerede?
Sen takmadın mı sen?
Bir tanesi var benden.
Tamam.
Daha dur, bir sürü kapak var ya. Dur benim ayakkabıyı al.
Ha.
İşte kapağı da cebime koy.
Ha. Böyle gezek tamam mı? En son giderken suya girek değil mi?
He he böyle duralım.
Ula İsmail zombi, zombi gibi olmuşsun la.
<laughs>
He?
Ankara'da çamur banyosu. Günübirlik tatil yüz lira herkese.
Kurtboğazı.
Halil de balığı pişireydi bari.
Ben yemem onu.
Ağam şey
Hastalık neye geçer aman abi.
çamur yapışmaya başladı la.
Sırtımda az olanlar kurumuş.
Yok canım.
<laughs> Fotoğraf gibi olmuş sırtım. Bende var mı?
Ama bayağı he?
Bende var mı kuruma?
He.
He?
<laughs> sen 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 şey hani mal alalım yani olursun.
O sırtımda he? <laughs> Sen de öyle olmuş. <laughs> Camış gibi ya.
<laughs> Halil şimdi bizim getirdi ve suyu düşmedi.
<laughs>
<clears throat>
Terlikler ters geldi lan. Düz bir terlik bulaydım şunu.
Sen sen terlik getirmedin mi gelirken?
Görürsen. Hı? Ayakkabı giydim. Ayakkabı da terlik getirmedim.
Ha sen terlik getir. Her zaman getir.
Ama arabada var la terlik.
Varsa giysene.
Ana arabada terliğim var benim.
Giy. Terlikle çamurun içine gezilir mi?
Ama ayakkabıyla geziyor. Bak arabada terlik. Ha paspas var lan.
Millet araba furdosu arabayı da buraya bırakacaklar değil mi?
He ya. Bulduğum terlikleri giydim gidiyorum. <laughs>
Ne yapacaksın? Doğada ne buldun?
Değil mi?
Aç kalsan kertenkele yiyeceksin. Yılan yiyeceksin. Bizim İsmet Gil çekirge yemiş biliyor musun?
Evet.
He da şeyde inek güderken
Yağmur geliyor lan.
gelsin ya. Yaz günün yağmurundan ne olacak? Dolu, en fazla dolu yağarsa şey suyun altına girer ki. Olur mu? Şu defeden gel, defeden inek de göberleri korkudak. Wow diye ki. Sular olmasaydı şuradan aşağı doğru koşardık he.
Hı?
Sular olmasaydı diyor.
Ha.
Ama yine gene de ısırıyor sineklerle.
Biraz çamura geliyor belki de. <laughs> Olabilir.
Öyle mi? Senin gözlerin oraya kurumaya başlamış.
He?
<laughs>
Senin sırtında acayip kurumuş.
Vallahi.
Ama tuhaf olmuş yani.
<laughs>
Zenci gibi olmuş aynı.
Vallahi.
Kuruyan yer zenci de zen, zenci şeyi gibi.
Dur etme kurban olayım.
Bedeni gibi olmuş. Kuruyor.
Manyaklar dünyanın parasını veriyor bu, bu çamura bilenmek için.
Biri dursun. Ayakkabıyı da bırakıyorum ama.
Oraya mı koyuyor? He.
Hüseyin birini de bırak istersen. He?
O ya götürek ya.
Götürek mi hadi?
Ben sanmıyorum ya, bu, bu biraz bulanık gibi ya. Ama iş görür değil mi?
Ya iş görür, o kaynağından aldık ki.
<laughs> Hala bakıyorlar. <laughs> Tanıyamazlar.
Hello my friend. I am Joseph. Michael. I am from Africa. I am from Africa. You from şey Ghana, Ghana.
<coughs> Afgan.
Afgan Ghana.
<laughs> Nasıl bakıyor hala? <laughs>
Güzel bir çay demle. Bütün oltaları atıyor.
Tamam.
Ne yaptınız lan?
He?
Ben de diyorum ki bunlar bizim adamlar mı la diyorum.
Bizi tanıdınız mı?
Yok la, ilk başta tanıyamadım.
<laughs> Yok canım. <laughs>
Burak varsa getir.
Hello, how are you? Neresi bura?
Hello, how are you? I am from Afrika.
Burası Bağdat.
Bağdat burası. Afrika.
Gördüğünüz şöyle.
Afrika'dan selam gelsin. Çamur banyosu yaptık. Harika oldu. Sıcacık böyle var ya.
Vay vay.
<laughs>
Aa.
Nereden buldunuz çamuru ya?
Çamuru bulmuş.
Bir baktım İsmail ağlanıyor çamurun içinde.
Abi şurada ne kadar olta varsa elinizde bir atalım da.
Ha tamam hadi.
Çay, çay demlediniz değil mi? Ondan sonra güzelce oturalım bir şöyle.
Altının suyu yok ki.
Ha suyu koyak şuraya.
Demledim ya, suyu yok ama.
He?
Altın
Şöyle şu gözün şuralarına da çek. He, şöyle.
şey böyle dursun mu yoksa yıkayak mı?
Dursun dursun sen ne?
Vallahi.
Tabi canım. Bütün vitamin alman lazım.
<laughs> Ağzıma sürme o. <laughs>
<laughs> Bakayım şöyle göster nerede? Ç çevir. Tamam işte.
Olmuş mu?
<laughs>
<laughs> Tanıyamadılar biliyor musun? Biz aslında şuradan gelecektik var ya.
<laughs> Yakalayın şunları, kaçmasın.
Baraj atardı. Kendileri. Baraj atarlardı kendilerini.
Yakalayın kaçmasınlar. Böyle dese, böyle deseydi yakalayın kaçma.
<laughs> Bak kaç, kaçıyorlar bak. Gelin lan bir kucaklaşak. Hadi.
Yakalayın şunları kaçmasınlar deyince. Amma kaçarlar. Ama video çek.